Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yedinci sınıf soru çözümü yapacağız. Konumuz cebirsel ifadeler. İlk sorumuzla başlayalım. Yağız şekildeki çalışma masasının kenarını yarıçapı x santimetre olan halkalarla ölçecektir. Halkalar arasında boşluk kalmayacak şekilde görseldeki gibi yan yana yerleştiriyor. Elinde yeterli halkası bulunmayan Yağız en sondaki halkayı sabit tutarak baştaki halkaları sırasıyla sabit tuttuğu halkanın yanına yerleştiriyor. Halkalar yerleştiğinde iki santimetre boşluk kaldığına göre Yağız'ın çalışma masasının uzunluğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi Yağız çalışma masasının uzunluğunu halkalarla ölçmeye çalışıyor. Bize uzunluğunu verilen çalışma masasının uzunluğunu veren cebirsel ifadeyi soruyor. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane halkanın uzunluğu ve şurada bir iki santimlik bir uzunluk kalıyor. Şimdi halkalara dikkat ederseniz bakın halkaların içinden şöyle bir çizgi çiziyorum. Şöyle birleştirdim. Eğer bu uzunluğu bulabilirsem çalışma masasının uzunluğunu bulabilirim. Peki halkanın bir tanesine baktığımız zaman şu uzunluk için ne diyeceğiz? Bu halkanın çapıdır diyeceğiz. Peki çap uzunluğunu nasıl buluyorduk? Yarı çapın iki katı oluyordu. Yarıçap x ise çapımızın uzunluğu iki x olacak. Burada toplamda yedi tane halka olduğu için e, buradaki halkaların uzunluğu yedi çarpı iki x. Bir de iki santimlik boşluk oluyordu. Artı iki diyoruz. Eşittir. yedi ile ikiyi çarparsak on dört x artı iki diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği oldu. Yukarıda daire içinde yazılı olan cebirsel ifade için bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre bu bilgilerden kaç tanesi doğru olur demiş. Şimdi soruyu şöyle çözersek yanlış yaparız. Gösterelim. Şimdi e, birincisinde beş terimlidir diyor. Terim neydi? Bir cebirsel ifadede artı ve eksi ile ayrılan her bir ifadeye terim diyoruz. Şimdi birincisinde beş terimlidir demiş. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş terimli, buna doğru diyebilirsiniz. Ama bu yanlıştır. Neden yanlış?
Dikkat ederseniz cebirsel ifadede benzer terimler var. Benzer terim neydi? Değişken ve değişkenin kuvveti aynı olan ifadelere benzer terim diyoruz. Bakın burada iki x, x ve on iki x'in değişkenleri x ve değişkenlerin kuvveti birbirlerine aynısı. O zaman önce bunları toplamam gerekiyor. iki x ile x'i toplarsam üç x, on iki x daha eklersem on beş x olur. Artı bir de burada sabit terimlerimiz var. beş ve altı, bunları da toplamamız gerekiyor. Şimdi cebirsel ifademizi düzenledikten sonra artık aşağıdaki ifadelere bakabiliriz. beş terimlidir demiş. Yanlış. iki terimlidir. Katsayılar toplamı yirmi beştir. Katsayılar neydi? Terimlerin önündeki sayıların toplamıydı. Terimlerin önündeki sayılar neler? on beş artı on bir eşittir yirmi altı oldu. Bu da yanlış. Sabit terim on birdir demiş. Sabit terim neydi? Değişkeni olmayan terimdi. O zaman bu doğru. Bakın değişken yok ve on bire eşit. Kaç tane bilgi doğru demişti? Bir tane diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği oldu. X artı beş bölü iki artı sekiz ifadesinin cümlesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ne yapalım? Seçenekleri sırasıyla yazalım. Daha sonra hangisine eşit oluyorsa o seçeneğimizi işaretleyelim. Bir sayının yarısının diyor. Bir sayının yarısı alınırken ne yapıyoruz? ikiye bölüyoruz. beş fazlası demiş. A seçeneği olmadı. Bir sayının beş fazlasının. Hemen bir sayının beş fazlasını alıyorum. Fazlasının yarısının demiş. beş fazlasının yarısı dediği için x artı beşi ikiye bölüyorum. Bunun sekiz fazlası yani artı sekiz. Evet, doğru cevabımızı B seçeneği olarak bulduk. Şimdi diğerlerine de bir bakalım. Bir sayının sekiz fazlasının sekiz fazlasını alıyorum. Yarısının ikiye böldüm. beşte biri demiş. beşte biri demek bir bölü beş ile çarpımı demek. Bu da olmadı. Bir sayının beş katının beş katını alalım. beş x. Yarısının sekiz fazlası demiş. Bu da olmadı. Evet, dördüncü sorumuz. Bir sayının beş eksiğinin yarısının dört fazlası ifadesinin cebirsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Değişken olarak A kullanmış, hiç fark etmiyor. Bir sayının beş eksiği dediği zaman beş çıkartıyoruz. Yarısının demiş, yarısının dört fazlası diyor. Bu şekilde yazıyoruz.
Doğru cevabımız evet B seçeneği olacak. Evet, beşinci sorumuza geçtik. Parantez içerisinde iki a artı üç b eksi bir eksi parantez içerisinde üç a eksi üç b eksi bir çıkarma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Önce şuradaki eksiği parantez içerisine dağıtmamız gerekiyor. Sorumuzu tekrardan aşağıya yazalım. iki a artı üç b eksi bir. Şimdi eksiği dağıtırken cebirsel ifademin işaretine dikkat ediyorum. üç a'nın işareti pozitif. Eksi ile artıyı çarparsak negatif. Eksi üç a oldu. Eksi ile eksiyi çarparsak artı üç b. Eksi ile eksiyi çarparsak artı bir. Aynı işaretli ifadelerin çarpımı pozitif. Farklı işaretli ifadelerin çarpımı negatif olacaktır. Şimdi burada benzer terimli ifadelerimiz var. Mesela iki a ile eksi üç b benzer terimlidir. üç b ile de üç b benzer terimlidir. Eksi bir ile de artı bir benzer terimlidir diyoruz. Evet, şimdi benzer terimlerin katsayılarını toplamamız gerekiyor. iki ile eksi üçü toplarsak eksi a'ya, artı üç b ile artı üç b'yi toplarsak artı altı b'ye, eksi bir ile artı biri toplarsak sıfıra eşit olacak. Doğru cevabımız bu şekilde de yazabilirsiniz. Karşınıza şu şekilde de çıkabilir. altı b eksi a şeklinde de çıkabilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Buna göre cebirsel ifadesinin karşılığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Dikdörtgeni x olarak kareyi de bir olarak bize vermiş. O zaman iki tane dikdörtgenimiz olduğu için iki x diyoruz. üç tane de karemiz olduğu için artı üç diyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği oldu. Yukarıda ilk dört adımı verilen örüntünün genel terimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir ifadenin genel terimini bulur, bulurken eğer geometrik şekil olarak vermişse bunu sayısal olarak yazmamız gerekiyor. Birinci adımda sıfır tane, ikinci adımda iki tane, üçüncü adımda dört tane ve dördüncü adımda altı tane geometrik şeklimiz var. Şimdi genel terimini bulurken bakın artış miktarlarına bakmamız gerekiyor. iki artmış, iki artmış, iki artmış. Şimdi artış miktarını bulduktan sonra şöyle yazıyoruz. iki çarpı n, artış miktarı iki olduğu için iki çarpı n. Daha sonra n yerine bir yazıyoruz. N yerine bir yazdığım zaman ikiye eşit oldu. Birinci adımda sıfır tane vardı. Bu sıfırı elde edebilmek için buradan ikiyi çıkarmamız gerekiyor.
İkinci adımla da kontrol edebilirsiniz. N yerine iki yazdım. iki çarpı ikiden dört. dörtten iki çıkarsa bakın ikinci adımda iki tane şekil oluşmuş. Bu şekilde genel terimi buluyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği oldu. Evet, iki çarpı x artı üç işlemi için bakın x artı bir ve eksi bir modelleri veriliyor. Buna göre iki çarpı x eksi üç işleminin modellenmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bunun iki farklı çözüm yolu var. Buradaki ikiyi parantez içerisine dağıtabilirsiniz. Parantez içerisine nasıl dağıtıyorduk? Ayrı ayrı hepsiyle çarpıyorduk. Tabii ki işaretine dikkat etmemiz gerekiyor. Burada iki çarpı x eksi üç, ikiyi parantez içerisine dağıtırsak iki ile x'i çarparsak iki x, iki ile eksi üçü çarparsak ikinin işareti pozitif, üçün işareti negatif. Farklı işaretli ifadelerin çarpımı negatifti. Eksi altı diyoruz. Şimdi x'li terimden iki tane olması gerekiyor. Ee, buranın altın işareti eksi olduğu için şu içi beyaz olan karelerden de altı tane olması gerekiyor. Birinci şekilde iki x içi taralı olan kareler artı biri ifade ettiği için burası iki x artı altıdır. Bu yanlış. B seçeneğinde iki x eksi dört vardır. Bu da yanlış. Üçüncü şekilde iki x eksi altı vardır. Bizim aradığımız cevap. Son şekilde ise iki x artı altı vardır diyoruz. İlk şekilde A seçeneğiyle aynı olmuş. Şimdi ikinci olarak nasıl bulabiliriz? İlk iki tane x eksi üç demek bu çarpma işleminde. Bakın C seçeneğine dikkat ederseniz x eksi bir, eksi bir, eksi bir. Yani burası x eksi üçe eşit. Aşağıya bakıyorum. X eksi bir, eksi bir, eksi bir. Bakın ne oldu? iki tane x eksi üçe eşit oldu. Bu şekilde de direkt çarpmadan sonucu bulabilirsiniz. Evet, diğer sorumuzla devam edelim. sekiz m eksi beş genel terimi olan bir örüntünün üçüncü ve onuncu terimlerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi genel terimi verilen bir örüntüde terimleri nasıl buluyoruz? M yerine bizden istenen terimleri yazıyoruz. O zaman yazalım. sekiz çarpı üç eksi beş eşittir yirmi dört eksi beşten on dokuz. onuncu terimi bulalım. sekiz çarpı on eksi beşten seksen eksi beş, o da eşittir yetmiş beş. Bu iki terimin toplamını soruyor. Toplayalım. Sonucumuz doksan dörde eşit oldu. Doğru cevabımız D seçeneği diyoruz.
Şekilde devam eden bir örüntünün sekizinci adımı kaçtır? Evet, bir örüntüde neye bakıyorduk? Artış miktarına dikkat ediyoruz. Şimdi şöyle yazacağım ben. üç, beş, sekiz, on iki. Birinci terimden ikinci terime iki artmış. İkinci terimden üçüncü terime üç artmış. Üçüncü terimden dördüncü terime dört artmış. Artış miktarı eşit olmadığı için burada terim, genel terimi silelim. Genel terimi bulamıyoruz. O zaman ne yapmamız lazım? Mecbur sekizinci terime kadar ilerlememiz gerekiyor. beşinci terimimiz için beş artacak, on yedi oldu. altıncı terimimiz için altı artacak, yirmi üç oldu. yedinci terimimiz için yedi artacak, otuz oldu. Ve sekizinci terimimiz için sekiz artacak, otuz sekize eşit oldu. Doğru cevabımız D seçeneği diyoruz. Yukarıda verilen üç örüntü genel terimlerle eşleştirilecektir. Buna göre doğru eşleştirme aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi birinci satırdaki ifademiz bakın ne oluyor? Dörder dörder artıyor. Evet, örüntü aynı miktarda arttığı için şöyle yazabiliriz genel terimi için dört n. Bunu yazdıktan sonra ne yapıyorduk? N yerine herhangi bir terimi yazıyorduk. Mesela bir yazalım. N yerine bir yazarsak dört olur. Birinci terimi sağlamadı. üç olabilmesi için birinci terimin burada biri çıkarmamız gerekiyor. dört n eksi bir oldu. Birincisi ikincisiyle eşleşti şu şekilde. İkincisine bakarsanız ikişer ikişer artıyor. O zaman artış miktarımız iki olduğu için genel terime iki n yazıyoruz. Birinci terimi yerine yazarsak sağlamıyor. iki oluyor. beş olabilmesi için üç eklememiz gerekiyor. Genel terim iki n artı üç oldu. Bu da üçüncü satırla eşleşti. En sondaki örüntümüz üçer üçer artıyor. Üçer üçer arttığı için üç n diyoruz. Birinci terimi yerine yazarsak üç olur. altı olabilmesi için üç ekliyoruz. Şimdi bu illa bir yazmanız gerekmiyor. Bir daha kolay olduğu için iki de yazabilirsiniz. iki yazdığımız zaman altı oldu. dokuz olabilmesi için yine üç eklememiz gerekiyor. Evet, bu da doğru seçenek B seçeneğinde verilmiştir. Yukarıda gösterilen tablo satırda bulunan ve sütunda bulunan cebirsel ifadelerin toplamını göstermektedir. Örneğin A'yı bulabilmek için bakın üç x ile x eksi üçü topluyoruz. Buna göre A artı B eksi C artı D işlemine karşılık gelen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi A'yı bulabilmek için üç x ile x eksi üçü toplamamız gerekiyor. Benzer terimleri toplamam gerekiyor. üç x ile x'i toplarsam dört x.
Bir de yanında eksi üç var. üç x ile iki x artı biri toplayacağım. Bakın benzer terimler var. üç x ile iki x toplarsak beş x artı bir. C'yi bulduk. B'yi de bulalım. X eksi üç ile eksi iki x'i toplayacağım. X ile eksi iki x benzer terimli. Bunları toplarsam bir ile eksi ikiyi toplarsam eksi bir. Ortak olan değişkenimiz x'i yazıyoruz. Daha sonra burada da eksi üç var. Onu ekliyorum. Daha sonra D'yi bulalım. X, iki x eksi bir ile iki x'i toplayacağız. Benzer terimleri topladığımız zaman bakın bunlar birbirlerini götürüyor. Geriye sadece artı bir kalıyor. A ile B'yi toplayın demiş. A ile B'yi toplayalım. C ile de D'yi toplayın demiş. Eşittir. dört x ile eksi x'i toplarsam artı üç x. Eksi üç ile eksi üçü toplarsam eksi altı. Burayı topladık. beş x artı bir. Bir de artı bir burada var. Yani beş x artı ikiye eşit oldu. Şimdi A artı B eksi C artı D'yi istiyor. A artı B'yi üç x eksi altı parantez içerisinde eksi C artı D'yi yazalım. beş x artı iki diyoruz. Buradaki eksiyi çıkarma işlemini yapabilmemiz için cebirsel ifadeye dağıtmamız gerekiyor. Burayı dağıtırsak üç x eksi altı, eksiyi dağıtırsak eksi beş x eksi iki olur. Eksi ile artıyı çarptık, eksi oldu. Eksi ile artıyı çarptık, eksi oldu. Benzer terimleri toplayalım. üç x ile eksi beş x'i toplarsak eksi iki x. Eksi altı ile de eksi ikiyi toplarsak eksi sekiz olacak. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Sevil, Onur doğduğunda sekiz yaşındaydı. İkisinin bugünkü yaşları toplam otuz iki olduğuna göre Sevil bugün kaç yaşındadır demiş. Sevil'in yaşına X diyelim. Sevil'in yaşını bilmediğimiz için. Onur'un yaşını da Y diyelim. Sevil doğduğun, Sevil Onur doğduğunda sekiz yaşındaymış. Yani Sevil'le Onur'un arasındaki yaş farkına ne diyebiliriz? sekiz diyebiliriz. Buraya yazıyorum. Sevil'in yaşı X, Onur'un yaşı Y. Bunların farkı sekizdir. Yani bunu şunun için yazdık. İki insan arasındaki yaş farkı seneler geçse bile ne olmayacak? Değişmeyecek. Onun için bunu yazabiliriz. İkisinin bugünkü yaşları toplamı demiş. Bugünkü yaşları toplamını bulalım. Sevil X yaşındaydı. Onur ise Y yaşındaydı. Bunların toplamı otuz ikiye eşitmiş. Şimdi cebirsel ifadelerde neydi? Taraf tarafa toplama işlemi yapabilirim. Burada toplarsak x ile x'i toplarsak iki x, eksi y ile artı y'yi toplarsak birbirlerini götürecek. sekiz ile otuz ikiyi toplarsak kırka eşit oldu.
X'in katsayısı. X'in katsayısı iki olduğu için eşitliğin her iki tarafını ikiye bölüyorum. ikiler sadeleşti. X eşittir yirmiye eşit oldu. Şimdi bize Sevil'in bugünkü yaşını sormuş. Sevil'in yaşına X demiştik. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olacak. Peki Onur'un yaşını sorsaydı herhangi bir cebirsel ifadede burada X yerine yirmi yazarak Onur'un yaşı da bulunabilirdi. Burada ne olacak? yirmi artı Y eşittir otuz iki olacak. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafta olması gerekiyor. Bilinmeyenimi bulmak için. Şimdi bir ifade cebirsel ifadede eşitlikte taraf değiştiriyorsa eksiyle çarpıyorduk. Bunun işareti pozitif olduğu için eksiyle çarparsak buraya eksi yirmi olarak geçecektir. otuz ikiden yirmi çıkarsa on iki kalacak. Onur'un bugünkü yaşını on iki olarak bulduk. Onu da sorarsa bu şekilde bulabilirsiniz. Evet, diğer soruyla devam edelim. Caner'in mavi kalemlerinin sayısının dört katının beş fazlası kadar Pelin'in yeşil kalemi vardır. Pelin'in kırk bir yeşil kalemi olduğuna göre Caner'in mavi kalem sayısı kaçtır? Şimdi Caner'in mavi kalem sayısını bilmediğim için mavi kalem sayısına x diyorum. Mavi. Şimdi Caner'in mavi kalemlerinin sayısının dört katı diyor. dört katını alalım. dört x. Bunun beş fazlası Pelin'in yeşil kalemlerin sayısına eşitmiş. Yani kırk bire. Evet, şimdi bu cebirsel ifadeyi çözeceğiz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diyoruz. dört x eşittir. Artı beş eşitliğin diğer tarafına eksi beş olarak geçecek. kırk beşten kırk birden de beş çıkarsa otuz altı kalır. X'in katsayısı dört olduğu için eşitliğin her iki tarafını dörde bölüyorum. dörtleri sadeleştirdim. X eşittir dokuza eşit oldu. Bize mavi kalemlerin sayısını soruyordu. Burada doğru cevabımız B seçeneği oldu. Mehmet'in bilyelerinin sayısı Kadir'in bilyelerinin sayısının iki katı, Hasan'ın bilyelerinin sayısı ise Mehmet'in bilyelerinin sayısının üç katıdır. Şimdi burada şöyle yapalım. Mehmet, Kadir ve Hasan. Bize ilk ne demişti? Mehmet'in bilyeleri Kadir'in bilyelerinin sayısının iki katı demişti. O zaman Kadir'in bilyelerine x diyelim. Kadir'in bilyelerin sayısının iki katı Mehmet'in bilyelerin sayısına eşit oluyorsa Mehmet'in bilyelerin sayısı da iki x'e eşit olması gerekiyor.
Hasan'ın bilyelerin sayısı ise Mehmet'in bilyelerin sayısının üç katıymış. O zaman iki x'in üç katını alıyoruz. altı x'e eşit oldu. Üçünün toplam doksan bilyesi olduğuna göre bunları toplayalım. iki x artı x artı altı x eşittir doksanmış. Burada benzer terimleri toplarsak iki, üç, dokuz x doksana eşit oldu. Eşitliğin her iki tarafını dokuza bölersek dokuzlar sadeleşti. X buradan dokuz, doksan bölü dokuzdan ona eşit oldu. X'i bulduk. Bize neyi soruyor? Mehmet'in bilyelerinin sayısını soruyor. X yerine on yazarsak iki çarpı ondan yirmiye eşit oldu. Evet, doğru cevabımız A seçeneği diyoruz. Evet, bugün sizinle birlikte cebirsel ifadelerle ilgili soru çözümü yaptık. Sorularımız buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Yeah. Uh, yeah. In the coop, this motherfucker.